Efendim Bayrampaşa T V'den herkese merhaba. Bugün Bayrampaşa Kaymakamlığı'ndayız. Yanımızda Sayın Kaymakamımız Doktor Soner Şenel var. Kaymakamım, nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz Adem Bey. İyiyiz. Sizler nasılsınız?
Biz deyiz. Teşekkür ederiz bizi misafir ettiğiniz için.
Gerçi bugünlerde çok misafir kabul etmiyoruz ama süreçten dolayı malum ama Bayrampaşa T V vatandaşa ulaşmamız için bizim için iyi bir fırsat.
Evet.
O manada hoş geldiniz diyorum tekrar.
Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk Sayın Kaymakamım. Sayın Kaymakamım, çok kısa sizi tanıyabilir miyiz? Göreve yeni geldiniz. Pandemiyle mücadele ediyoruz.
Evet, evet.
Bu anlamda sizi bir tanıyalım.
Evet, aslında ben e, iki bin yılında kaymakamlık mesleğine girdim. O zamandan bu zamana kadar da farklı yerlerde, Türkiye'nin farklı coğrafyalarında kaymakamlık görevini icra ettim. Aynı şekilde yurt dışında hem yüksek lisans hem doktora e, çalışmalarım oldu. E, sonuç olarak da iki bin on dokuz Eylül ayında Bayrampaşa'daki kaymakamlık görevime başladım ve o günden bugüne de Bayrampaşa'da görev yapıyorum. Tabii bizim bu görev yaptığımız süre içerisinde ilk başta geldiğimizde bir deprem olayıyla e, karşılaştık.
Evet.
Ve akabinde de e, virüs e, tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de ortaya çıktı. Ve Mart ayından beri de yoğun bir şekilde virüsle mücadelede görev yapıyoruz Bayrampaşa'da.
Teşekkür ederim. Sayın Kaymakamım, göreve geldiğiniz ilk günden beri sizi sahalarda görüyoruz. Bu konu hakkında neler söylersiniz? Yani sahada gezen bir kaymakam olarak gördük sizi.
Yani aslında e, bizim görevimiz vatandaşa hizmet etmek. E, bu manada halkla iç içe olmak birinci vazifemiz. Vatandaşımızın her zaman yanında olmak, sorunlarını dinlemek, e, ihtiyaçlarını algılamak. Onun için de vatandaşın içerisinde olmak gerekiyor işin gerçeği. Ama biz tabii algı olarak dışarıdan bakınca meslek olarak sanki hep böyle makamlarımızda oturuyormuş gibi bir durum var. Aslında öyle değil. Biz e, burada bir bireyiz. Bayrampaşa'da yaşıyoruz. Ailemiz de Bayrampaşa'dayız. Eşimiz burada, çocuklarımız burada. Alışveriş yapıyoruz. Belki insanların çoğu bizi bazen tanımıyorlar ama biz halkın içerisindeyiz. Normalde de halkın içerisindeyiz. Ama e, görev icabı da e, vatandaşımızla beraber hasbihal etmekten hoşlanıyoruz. E, zaman zaman mümkün olduğunca e, esnafımızla bir araya gelmekten mutluluk duyuyoruz. Tabii bu süreç aslında biraz da bizleri kısıtladı işin gerçeği. Herkes olduğu gibi. E, biraz hareketimizi e, daralttı. İnşallah bu koronavirüsle mücadele bittikten sonra da çok daha fazla bir şekilde vatandaşların arasında olmayı isteriz.
Sayın Kaymakamım, pandemi belasıyla uğraşıyoruz.
Evet, evet.
Dünyayı kasıp kavurdu, ülkemizi de kasıp kavurdu. Sizce e, nasıl etkileri oldu?
Yani şimdi öyle bir süreç ki dünyanın e, herhalde yakın tarihte bu kadar etkili başka bir e, olay yaşanmadı. Savaşlar var, daha çok bölgesel ya da başka doğal afetler var bölgesel ama e, pandemi e, dünyanın en ücra köşesinde de şu anda kendini, varlığını hissettiriyor. Ve tabii işin e, en ilginç tarafı dünyanın en gelişmiş ülkeleri dahi şu anda pandemiyle mücadelede e, sınıfta kaldılar aslında bazı ülkeler baktığımızda. Kısmen başarılı olanlar var ama yani dünyanın en gelişmiş ya da az gelişmiş bölgeleriyle mukayese ettiğimizde her yerde pandemi şu anda etkisini hissettirmekte. Bu tabii ekonomik olarak e, etkisi görülmekte. Tabii başta sağlık e, en önemli etken. Ve biz pandemi sürecinde gördük ki e, Gerçekten de e, çok zor bir süreçle mücadele ediyoruz. Bunu şundan anlıyoruz çünkü işte hep e, mukayese ettiğimiz gelişmiş ülkeler var. E, örnek aldığımız bazı noktalarda kalkınmışlık, gelişmişlik yönünden. Ama şunu gördük ki e, gerçekten de çok zor bir süreç. E, son teknolojiye sahip de olsanız pandemiyle mücadelede e, çok daha fazlasını yapmak zorundasınız. O manada e, dünyada bazı algılar değişti. Belki bundan sonraki e, siyaset yapma değişecek, dünyanın politikası değişecek, öncelikleri değişecek. Belki insanların genel sağlığını tehdit eden unsurlarla ilgili ortak politikalar belirleme noktasında belki dünyada e, fikir birlikleri oluşacak. E, İnşallah bu süreçten de bazı hayırlar doğar diye umut ediyoruz.
Evet. Peki Sayın Kaymakamım, Bayrampaşa'da koronavirüs mücadelesi kapsamında hangi işler yapılıyor, neler yapılıyor Kaymakamım?
E, tabii koronavirüs e, hayatımızda biliyorsunuz e, Mart ayı ile beraber e, Türkiye'de ilk vaka görüldü. Ve o günden bugüne de e, yaklaşık on aylık süreçte de e, ciddi bir mücadele içerisindeyiz. E, biz de Bayrampaşa olarak, Bayrampaşa Kaymakamlığı olarak tüm ekibimizle, belediyemizle, emniyetimiz, zabıtamız, diğer kurumlarımızla bu süreci yönetmeye çalışıyoruz. E, ve tabii bu pandemiyle mücadelede dört e, saç ayağımız var bizim yürüttüğümüz. Birincisi genel denetim faaliyetlerimiz. E, bunlar biliyorsunuz malumunuz İçişleri Bakanlığımızın e, yayınlamış olduğu genelgeler, valiliğimizin ya da ilçe ıslah kurulumuzun almış olduğu kararlar doğrultusunda biz hayatın birçok alanında denetim faaliyetleri yapıyoruz. Ve bunu vatandaşlarımız doğrudan da hissediyorlar. Özellikle işte kafelerde, günlük hayatın yoğun olarak yaşandığı yerlerde, düğünlerde, yani hayata dair ne varsa her alanda aslında şu anda denetimler hayatımızda. Bunu hepimiz yaşıyoruz. İşte işaretlemelerle, H E S kodu uygulamalarıyla, pazar yerindeki denetim örnekleriyle, A V M'ye giriş çıkışlarla, yani otobüslerdeki genel seyahat e, uygulamalarıyla, işte bazen yaşadığımız e, son dönemde yeniden gelen hafta sonu, hafta içi kısıtlamalarla, yani bunların bir yönetimi süreci var. Bu manada tüm ekibimizle, e, emniyetimiz, e, belediyedeki arkadaşlarımız, belediye başkanımız, aynı şekilde ekibi, e, diğer kurumlarımız e, süreci yönetmeye çalışıyoruz ve bu gerçekten de çok kapsamlı ve detaylı bir iş. E, bunu yaparken de vatandaşımız minimum derecede rahatsız olsun. Vatandaşımız mümkün olduğunca sıkıntı çekmesin, güvenli bir şekilde hayatını sürdürsün gayreti içerisindeyiz. Yani denetim faaliyetlerimiz bazen algı olarak sanki ceza kesme faaliyeti olarak algılanıyor ama bizim amacımız hiçbir şekilde ceza kesmek değil. Vatandaşımızı uyarmak, onların güzelliğini, sağlığını, esenliğini sağlamak. O amaçla gayretlerimiz o şekilde.
Bir de e, Sayın Kaymakamım, şimdi Bayrampaşa'da bir ekip oluşturmuştunuz.
Evet.
Pandemi sürecinde de çok faydalı olmuştu. O ekipten de biraz bahsedebilir miyiz? Yani gönüllü insanların da yer aldığı.
Evet, evet. Aslında biraz önceki biraz yarım kaldı. Şöyle bir denetim faaliyetlerimiz saç ayağımızın birinci halkası.
E, tabii diğer faaliyetimiz filyasyon çalışmalarımız. Bu daha çok İlçe Sağlık Müdürlüğümüzün bünyesinde yürüyen çalışmalar. Ama bu filyasyon çalışmalarına e, sağlıkçı arkadaşlarımız, e, doktorlarımız, sağlık e, teknikerlerimiz ev ev gezip e, özellikle hem pozitif vakaların e, ilaçlarının götürülmesinde ve ayrıca de onlara birebir görüşüp e, temaslıların e, belirlenip onlarla ilgili de filyasyon çalışmaları yapmaktalar. Ama tabii bu filyasyon çalışması e, şu anda bizim Bayrampaşa'mızda görev yapan otuz beş ekibimiz var. Bunlar gün içerisinde sahada ev ev adreslere gidip orada vatandaşlarımızın e, birinci derecede ihtiyaçlarını gidermeye, testlerini yapmaya, ilaçlarını götürmeye, onlarla ilgili bilgilendirme çalışmalarını yapmaktalar. Ama tabii bunun yanında bir de filyasyon çalışmalarını destekleyici araç temin olsun. Bu konuda belediyemiz e, çok bize yardımcı oldu. Aynı şekilde e, şoför temini olsun. Bir ekip işi yani. Sadece sahada doktorlarımız değil, aynı zamanda işte arka planda şoförümüz, onların diğer lojistik ihtiyaçları. Bir, bir ekip halinde, bir destek, dayanışma içerisinde filyasyon çalışmalarını yürütüyoruz. Ve tabii bizim mesela şu anda ortalama süremiz on saatte, on iki saatte biz vatandaşlarımıza ulaşıp gerekli filyasyon çalışmasını yapıyoruz. Ve tabii bu çalışmanın diğer bir ayağı izolasyon çalışması. Yani izolasyon dediğimiz pozitif olan vatandaşlarımız ya da temasta olup da pozitif vakalarla temasta olup da evde kalması gereken vatandaşlarımız, yani karantinada kalması gereken vatandaşlarımızın evde kalmalarının kontrolü çalışması. Bu konuda da mahalle ekiplerimiz var on bir mahallemizde. Dönüşümlü olarak çalışan yirmi iki ekibimiz var. Bu ekiplerimizde kimler var? İşte bizim muhtarlarımız her bir ekibimizde. Aynı şekilde okullardan görevlendirme yaptığımız okul müdür yardımcılarımız, imamlarımız, polisimiz, zabıtamız, bir de başka gönüllü olmak isteyen varsa oradan takviyemiz şeklinde bu ekiplerimiz günlük olarak Sağlık Bakanlığımızın belirlemiş olduğu FİTAS diye bir uygulamamız var. Onun üzerinden gidip herkes cep telefonuyla, uygulamayla adres adres gidip kendilerine görev tanımlanıyor. Bu şekilde günlük ortalama biz iki bin üç yüz iki bin beş yüz civarında adresi tek tek gezip, yani yüzde doksan sekiz doksan dokuz gibi bir ziyaret etme oranımız var. Bu konuda da biz İstanbul'da birinciyiz işin gerçeği, bu rakamlara baktığımızda. Yani tüm ekibimiz fedakarca pozitif vakaları ziyaret edip onların hem evde kaldıklarını kontrol ediyorlar. Aynı zamanda hem de diğer ihtiyaçları varsa, ilacının gelmemesi ya da başka sorunu varsa onları da bizim sağlık ekiplerimize iletiyorlar. Bu süreç kapsamında şöyle de bir sonuç çıkıyor. Eğer vatandaşlarımızdan izolasyona uymayan varsa, karantinaya uymayan varsa onlarla ilgili de biz idari ve adli işlem yapıyoruz. Onların bildirmiş olduğu, arkadaşlarımızın, mahalle ekiplerimizin bildirmiş olduğu raporlar doğrultusunda. Bununla ilgili de ciddi sayıda da işlem yaptığımızı da söyleyebilirim. Ve son olarak Neler yapıyorsunuz dediniz ya Bayrampaşa'da karantinayla mücadelede. Biraz önce bahsettiğiniz vefa sosyal destek çalışmaları, halkanın son tarafı da bu. Bir de bunun yanında vatandaşlarımıza evlerine gittiğimizde bizim bastırdığımız broşürlerimiz var, kartlarımız var. Her bir filyasyon çalışması ekibindeki arkadaşımız evlere gittiğinde bunları vatandaşlarımıza veriyorlar. Ve aynı şekilde biz günlük olarak da bizim <clears throat> vefa grubumuzdan arıyoruz hastalarımızı. Herhangi bir ihtiyacınız var mı günlük hayatınızı sürdürmenizde? Çünkü herkesin sosyal çevresi, akrabalık ilişkileri ya da yakın olmayabiliyor. Ya da maddi durumu iyi olmayan vatandaşlarımız var. Onların da ihtiyaçlarını gidermek için vefa grubundaki arkadaşlarımız günlük arama yapıyorlar. Ya da vatandaşlarımız bizim vermiş olduğumuz numaralara dönüyorlar. Onlardan da ihtiyacı olanlara hem maddi destek veriyoruz ya da aşevimizden, Bayrampaşa Vakfımıza ait olan aşevimizden sıcak yemek gönderiyoruz talep edenlere. Ya da diğer alışveriş gibi ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Yani kimsenin mağdur olmamasını bu on beş günlük, on dört günlük temaslarda, on günlük pozitif vakalardaki karantina sürecinde evinde kalmasını temin etmek için elimizden geldiğince her türlü imkanı kullanmaya çalışıyoruz. Hatta dün bir güzel örnek vardı vakıf müdürümüzün getirdiği. Bir vatandaşımız pozitif olmuş karı koca olarak. Küçük kızlarının da balıkları varmış. Ölmüş yani küçük akvaryum fanustaki balık.
Hı hı.
Onu talep etmiş bizden. Arkadaşlarımız da üç tane, bir tane ölmüş, üç tane götürmüşler. Onunla ilgili bir de bir teşekkür yazısı göndermiş. Yani böyle şeyleri de görünce e, mutlu oluyoruz yani. Yani aslında hassasiyetimizi gösterme anlamından da önemli.
Çok güzel. Evet.
Vatandaşımızın böyle çok e, basit bir ihtiyacı da olsa onu gidermeye çalışıyoruz işin gerçeği arkadaşlarımız tarafından.
Çok güzel kaymakamım. Sayın Kaymakamım, basında sürekli yoğun bir şekilde Bayrampaşa'da Covid vakasının çok olduğu söyleniyor. Bu konuyla ilgili siz neler düşünüyorsunuz?
Yani aslında e, İstanbul biliyorsunuz genel olarak baktığımızda e, bir ara Türkiye'deki vakaların yüzde kırkı İstanbul'da e, görülmekteydi. E, şu andaki oranı tam olarak bilmiyorum ama e, özellikle Ekim ayının e, sonuyla beraber, Kasım'ın başıyla beraber e, İstanbul genelinde ciddi bir artış oldu. E, Bayrampaşa da bu ilçelerden biriydi. Ama biz e, son iki haftadan beri e, o pik dediğimiz dönemi yakalayıp yavaş yavaş geriye gelmeye başladık. Ve şu anda da ciddi bir şekilde de e, geriye geldik yani. İnşallah bu süreçle beraber, e, kısıtlamalarla beraber rakamlar çok daha geriye gelecek diye ben düşünüyorum. E, çünkü rakamların artmaması, geriye gelmesi e, bizim sahada çalışan arkadaşlarımızın da işini çok e, kolaylaştırmakta. Çok daha hızlı bir şekilde evlere ulaşmaktayız. Çok daha rahat bir şekilde çalışmalarımızı yapmaktayız. Çünkü bu süreç e, sadece vatandaşımız değil, sahada görev yapan arkadaşlarımızı da etkiliyor.
Evet.
Zaman zaman ekiplerimizde hasta olanlar, e, mecburen tedavi sürecine girenler var. E, Bu çalışmaların zafiyete uğramaması için de rakamların geriye gelmesi son derece önemli. Ama şunu diyebilirim. Şu anda Son iki haftaya göre e, çok daha iyi bir durumdayız. Ama yine de rakamlarımız yüksek, onu diyebilirim.
Evet.
Ama e, dediğimiz nokta şu, rakamlarımız bir plato çizdi, yavaş yavaş geriye doğru gelmeye başladı. İşte bu geriye gelmeyi sürdürmek lazım. Mesele bu. Eğer bunu başarabilirsek, bunu nasıl başaracağız?
Hep birlikte.
Herkesin desteğiyle yani.
Kesinlikle.
Sadece tek başına denetimlerle ya da bizlerin gayretiyle bu iş olmaz yani.
Evet. Ee, Sayın Kaymakamım, son olarak Bayrampaşa halkına neler söylemek istersiniz? Tedbirler açısından neler yapmalıyız?
Yani biraz önce ifade ettiğimiz gibi aslında bir süreç yaşıyoruz. Ee, ve bu süreç içerisinde e, bizler, kamu görevlileri elimizden geldiğince e, belirlenen yöntemler içerisinde e, bir faaliyet içerisindeyiz. Ama bizim denetimlerde kullandığımız bir e, sloganımız var. Sağlık için hepimiz için diye diyoruz. Yani eğer e, toplumumuzun sağlığını düşünüyorsak, yakın çevremizin, annemizin, babamızın, çocuklarımızın, akrabalarımızın öncelikle sağlığını düşünüyorsak, herkes de düşünür büyük bir ihtimalle. E, aksini ben düşünmüyorum. E, herkesin, her vatandaşın e, sürece katkı vermesi lazım. Bazen görüyoruz, duyuyoruz, insanlarımız e, yeterli duyarlılığı göstermiyorlar. Ya da işte e, bana bir şey olmaz anlayışı içerisinde oluyorlar. Ama şunu gördük ki örnekler de bunu gösteriyor. Yani kimse sağlığına ya da gençliğine güvenmesin. Çünkü çok sayıda örnek var bununla ilgili. Çevremizde de birebir görüyoruz. Kendi yakın çevremizde de görüyoruz. Yani çok sağlıklı olup da süreç içerisinde hasta olup kaybettiğimiz insanlarımız var. Yani bizim kimseyi kaybetmek gibi bir lüksümüz yok. Böyle bir durumumuz yok. Çünkü bizim her vatandaşımız, her insanımız değerli. Herhangi bir yaş kategorisi de ayırt etmiyoruz. O manada tüm vatandaşlarımızın destek olması lazım. Yani bu nasıl olacak? Ee, işte bizim yaptığımız bir araştırmaya göre mesela Adem Bey, <clears throat> en çok bulaşın olduğu alanlar aile içi alanlar. Yani e, biz eğer bir şekilde bulunmamamız gereken bir yerde bulunuyorsak, e, çok da elzem olmayan bir ortamda bulunup da e, virüsü alıp e, yarın bir gün gelip evimizde en yakında bulaştırıyorsak, aslında bu, bu birazcık bizim sorumsuzluğumuz. E, çünkü orada olmama, olmak zorunda değiliz. Ya bunun gibi eğer işte ne yapabiliriz bireysel olarak? Alışveriş yapacaksak gerçekten ihtiyacımız varsa gidelim A V M'ye, alışverişimizi yapalım. Yani sadece orada gezmek, dolaşmak için, vakit geçirmek için gitmeyelim yani. Ya da günlük hayatımızda bir yere gideceksek gerçekten bir işimiz varsa gidelim. Yani günlük ihtiyaçlarımızı e, o manada giderelim. Ama e, biraz kendimizi kısıtlayalım. Çünkü aile içi bulaş bu işlerin çok yaygınlaştığı yer. Tabii Bayrampaşa özelinde şöyle bir durumumuz var. E, tabii Bayrampaşa e, genelde Türk kültürümüzde bu vardır ama e, biraz da aile apartmanlarının, aile içi dayanışmanın, beraber yaşamanın çok olduğu bir yer İstanbul içerisinde. Tabii bu da e, bizim mücadelemizi bazen zorlaştırmakta. O manada e, mümkün olduğunca e, sosyal mesafe dediğimiz e, hadiseyi e, uygulayalım. Yani sadece fiziki mesafe olarak aramızdaki mesafeyi açmak yetmiyor. Biraz da sosyal mesafe dediğimiz e, aramızdaki sosyalliği de azaltmamız lazım. Çünkü E, korona ile mücadeledeki formül belli. Maske, mesafe, temizlik yani.
Evet.
Şimdi biz e, Türk toplumu olarak e, temizlik alışkanlığı olan bir toplumuz işin gerçeği. Bu konuda çok sıkıntı çekmiyoruz. E, maske konusunda da ben e, toplumumuzun genel manada uyduğunu görüyorum. Çok sorun yaşadığımızı düşünmüyorum. Ha, bazen sorunlar var, uymayanlar var ama genel manada dışarıya çıkıp baktığımızda uyuluyor. Ee, Ama bu sosyal e, mesafe dediğimiz ya da mesafe dediğimiz hadise e, hem fiziki hem de sosyal e, boyutu olan iki, iki tarz bir e, durum. Hem fiziki olarak karşılıklı mesafeyi açmamız gerekiyor hem de sosyal olarak günlük hayatımızdaki sosyalliği azaltmamız gerekiyor. İşin gerçeği bu. Çünkü en çok sıkıntı yaşadığımız nokta da bu. Yani burada vatandaşlarımızın biz desteğini istiyoruz. Diğer türlü denetimleri, uygulamaları elimizden geldiğince iyi bir şekilde yaptığımızı düşünüyoruz. Daha iyisini de yapılabilir. Ama vatandaşımızın bu noktada, özellikle mesafe noktasında, maske noktasında bize gerek desteği verirse bu durumdan da kurtulacağız diye düşünüyoruz. Çünkü sizler de takip ediyorsunuz basınımızda, Sağlık Bakanımızın da açıklamaları var. Aşı çalışmaları da yakında başlayacak. Öncelikle sağlıklar olmak üzere. Yani aşıyla beraber inşallah bu illetten, bu dertten de kurtulmuş olacağız diye ben düşünüyorum.
İnşallah. Sayın Kaymakamım çok teşekkür ediyorum bize yer verdiğiniz için. Efendim Bayrampaşa Televizyonu olarak bugün Bayrampaşa Kaymakamımız Sayın Doktor Soner Şenel'le birlikteydik. Kendisine bize verdiği bilgiler için teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere efendim.
Evet, ben teşekkür ediyorum Adem Bey, sağ olun.
Siz de sağ olun.